Kendimi bile tanımaz olmuşum. Bu aynadaki kim la? Ben miyim? Yoksa olmak istediğim kişi mi? Allah'ım. Allah'ım ne oluyor? Niye bütün bunlar? Alo Mihriban.
Hah, alo Rıfat, sen neredesin?
Gülüm ben evdeyim. Siz neredesiniz?
Senin kulakların sağır, gözlerin tek bir şey görür olmuş Rıfat. Olanlardan haberin yok tabii, biz hepimiz hastanedeyiz.
Ne oldu? K- kötü bir şey mi var? Çocuklara mı bir şey oldu?
Yok yok, biz iyiyiz de. Elif. Elif'i doğuma aldılar da. Durumu ciddiymiş. Rıfat ne olur beni dinle. Şimdi gelseler Kenan abiye. Bu dünyadaki tüm güzellikleri senin önüne sereceğiz ama eşine tercih eder misin deseler. Vereceği cevap belli değil mi Rıfat?
Ya gülüm Allah aşkına şimdi onunla bu mukayese edilecek şey mi?
Senin ahiret hayatı mukayese edilecek şey mi Rıfat? Görüyorum bak. Ne olacağı belli değil. Dimdik, güçlü ayakta duran Elif'in hali şimdi ortada. Hiçbirimizin yarın ne olacağı belli değil ki. Bu dünya gelip geçici. Diyeceğim o ki, bu dünyada bizi harama sokma Rıfat. Bir kere kadına bulaştı mı bu yaşa kadarki beyazlığının bir anlamı kalmaz. Ben seni masumluğunla sevdim.
Gir.
Komutanım, e, ben Rıfat Turan.
Buyurun.
Tarlada çalışırken taşın altında bir küp altın buldum. Ait olduğu yerin devlet hazinesi olduğunu düşünüp size getirdim.
Helal olsun sana Rıfat. Örnek vatandaş görevini yaptın. Türkiye Cumhuriyeti sana minnettar.